Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesini sunar.
Merhabalar, yeni bir Sağlık Karnesi programı ile yine karşınızdayız. Bugün de çok güncel ve önemli bir konu başlığını konuşacağız. Konu başlığımız saç ekimi olacak. Ve kıymetli bir konuğum var. Plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Veli Karaaltın. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçekten güncel bir konu. Yani bu konuyu seçerken böyle bir ayna karşısında da baktım, acaba bir şansım olabilir mi tekrardan diye.
Valla valla bizde de biraz var ama zaman yok ama.
<laughs> Değil mi? Şu anda Türkiye'de gerçekten çok güncel, sadece Türkiye'de değil muhtemelen bütün dünyada güncel ama Türkiye bu işi yapma konusunda biraz da ön plana çıktı.
<laughs> Doğrudur. Doğru.
Bütün dünyada Türkiye'de bir geliş var. Bu saç ekimi olayı ne zaman başladı ve nasıl bir gelişmeler oldu?
Esasında saç ekimi derken tarih esası çok geriye gidiyor. Bunun mucidini öğrenmek isterseniz bunun mucidi esası Japonlar.
Japonlar.
1948'lerde İkinci Dünya Savaşı sırasında çok biliyorsun savaş yaralısı oldu ve yanıklar sonrası saç kayıpları. O zamanlar tabii dönemde bu haliyle değil, daha ilkel haliyle diyeyim. Biliyorsun bilim zaten öyle. Önce bir şeyle başlıyor, ondan sonra ilerliyor.
Evet, öyle başlıyor.
Fakat o zaman çok şey olmadı. Yani sonuçlar çok yüz güldürücü olmayınca biraz rafa kaldırıldı.
Aslında bayağı eski bir tarih bakıldığında yani.
Doğrudur.
Evet.
Lazer gibi. Lazer de 1948'de bulundu ya.
Evet.
Ancak tekrardan onun bir miktar gündeme gelmesi 80'lerin sonu. Hatta ben hiç unutmadan asistanken Hacettepe'de bizim sağ olsun Emin abimiz, Emin Mavili. Buradan kendisine de saygılarımı ve selamlarımı iletiyorum. Bizim çok değerli bir plastik cerrahi hocamız. Türkiye'de de bir hayli katkısı özellikle çene cerrahi konusunda. Ama bu konuda da bir özel ilgisi vardı ve bize zoraki olarak öğretirdi. Yani her asistanın bu saç ekimini öğrenmesi gerektiğini. Onun mesajını şimdi anlamaya başladık.
Peki Türkiye'de ne zaman başladı yapılmaya?
80'lerden sonra işte 90'ların başlarında yavaş yavaş başladı. Tabii patlama 2000 yıllarda oldu. Patlama 2000 yıllarda oldu. Fakat bunun bu şekil, bu hale gelmesi iki ekseni var esasında. Hem avantaj hem dezavantaj. Burada iş dünyası, özellikle işletmeciler burada bir ciddi pazarın olduğunun farkına vardılar.
Vardılar.
Hani deriz ya Türk zekası. Galiba orada bir devreye girdi. Ve bu Tıpla harmanlanınca inanılmaz bir pazar ortaya çıktı.
Peki niye şöyle bir şey oldu? Genelde hani bildiğimiz yenilikler genelde önce hastanelerde vesaire başlar ama bu saç ekimi patlaması genelde özel kliniklerde vesaire başladı.
Doğru, doğru.
Ve şu anda çoğu büyük hastanede halen söz konusu değil. Ve aldı başını gitti ondan sonra.
Tersine döndü olay yani.
Evet. Peki özellikle hani büyük hastaneler niye bu üzerine eğilmediler sizce?
Şimdi yavaş yavaş eğilmeye başladılar esasında.
Başladılar.
Doğru, esasında pazarı niye görmediler? Şimdi burada bir ekonomik boyutu var bu işin esasında. Bir de teknik boyutu var. Esasında saç ekimi Türkiye'de popüler olduğunda dünyada da paralel gitti. Fakat Türkiye'de cazibe merkezine gelmesinin tabii bir hayli faktörü vardır. Ama en temel faktörü işçilik kısmının daha ucuz olması. Ve bu cerrahi bir işlem olsa da esasında office based dedikleri kategorisine, yani günlük cerrahi konusunda olduğu için, yani hasta yatmadan bir ameliyathane ortamı bence şart bana sorarsan.
Evet. Onu soracağım. Mutlaka ameliyat gerekiyor.
Bence şart. Bence şart. Ama o mesela biz saç ekimlerimizi hep ameliyathanede yapıyoruz.
Yapıyorsun.
Asla ve asla bir odada yapmıyoruz. Onu söyleyeyim. Çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama o çerçevede günübirlik bir işlem. Yani hasta girer, planlama yapılır. Zaten lokal anestezi altında yapılan bir işlem. Ve her ne kadar saatler sürse de işlemin sonunda, hele şu andaki yöntem de zaten kesi de falan da yok biliyorsunuz. Eskiden kesiler de yapılıyor, artık kesi de kalmadı.
Evet.
Kesi kalmayınca dolayısıyla eğer o genel hijyenik, yani antisepsi dediğim daha doğrusu, hijyen demeyeyim çünkü doğru olmaz. Ameliyathane şartlarında yapıldığında akşamleyin hasta çok rahat bir şekilde taburcu edilebiliyor.
Peki temel olarak nasıl işlem yapılıyor? Hani hiç bilmeyenler için.
Şimdi burada iki tane ana unsur var. Ben hep bunu söylerim, hastalar geliyor. Bakınız, bu bir kellik tedavisi değil.
Evet.
Yani eğer siz kellik tedavisine gelmişseniz bu değil. Biz size yeni bir saç modeli vaat ediyoruz. Olay bu.
Bu.
Evet. Bu bir kamuflaj cerrahisidir. Çünkü mevcut saçınızın sayısı değişmiyor.
Oradan alıp oraya koyuyorsunuz yani.
Evet, sadece kamuflaj cerrahisi. Ama aldığımız yerin özelliği, oradaki saçların ömrü yaşamla birlikte. Yani insanın yaşamı. Yani ölmüyor. O yüzden dökülmüyor. Öndekilerin bir ömrü var. Esasında her saç kökünün bir yaşam döngüsü var.
Peki şu var, bazı kişiler saçları gür vesaire, yani o ömür diğer yandaki saçlar gibi uzun vadeli oluyor ama bazılarında da çok erken dökülüyor.
Doğru.
Yani bu genetik bir nokta mı?
Doğru. Genetik faktörü de var. Çevresel faktörler de var.
Ne var?
Ama genetik ağırlıklı.
Var.
Evet, genetik ağırlıklı. Şimdi bazıları işte hormon duyarlı. Özellikle testosteron. İşte erkek tipi kellikleri dediğimiz.
Erkek tipi.
Esasında bayanlarda da bazen gözüküyor o erkek tipi kellikler. Şekil A olduğu gibi.
Çekil.
O hormon duyarlı olan saç kökleri ölüyor ve yaşamını bitiriyor. Ama arkadakiler sağlam kaldığı için böyle bir bu prensip üzerine, esasında tüm temeli bu prensip üzerinden kurgulanmış. Madem ki bunlar dökülmüyor, o zaman ben buradan alıp sayısı da gürse öne olması gereken sayı ve bir düzenekte ekersem o zaman o kişiye farklı bir saç modelini ben vaat etmiş oluyorum.
Peki genelde saç ekimi deyince hep kök sayısıyla anılır. İşte 3000, 4000, 5000 kök.
Doğru.
Yani burada neye göre karar veriliyor? Yani eğer kişinin saçı varsa bir anda 7-8 bin kök yapıp daha yoğun bir saç yapmak mümkün mü? Yoksa onun getirdiği bazı sıkıntılar mı var? Yani çünkü kimine 3000 yapılıyor, kimine 6000, 7000 yapılıyor.
Çok güzel bir soru. Şimdi dediğiniz çok da şimdi burada birkaç tane etken var. Birincisi, her kafatası aynı değil. Dolayısıyla çok affedersiniz, her kelle aynı değil.
Aynı değil.
Herkesinki farklı. Kimisi dar, kimisi geniş, alan geniş. Kellik düzeyi vardır. Bunun için bir sınıflama vardır. Norwood dedikleri. En çok onu. Biz birkaç tane var, biz en çok onu kullanıyoruz. O sınıflamada da 7 tip vardır. Ve her tipe göre esasında greft sayısı belirlenmiştir. Çünkü alan belli. Ortalama çıkarmışlar. Ve o şöyle söyleyeyim, o alana göre, o coğrafik yayılıma göre açabileceğiniz delik sayısı da belli. Çünkü en nihayetinde orası bir deri ve yaşayan bir deri.
Deri.
Ve altında damarları var. Eğer siz her yeri olmasından gereğinden fazla delik açarsanız o deri yaşamını yitirir. Yani nekroza gider, yani ölüme gider.
Getirir.
Dolayısıyla sınırlayıcı sizin faktörleriniz var. Kafatasının şekli, kellik sınıflaması yani oranı, açabileceğiniz delik sayısı, bir de ne kadar kökünüz var arkada. Bir de orası şimdi bazının gür, bazının seyrek, bazının az, bazının çok. Bunun üzerine kurgulayarak da farklı farklı numaralar da vardır. Mesela vücuttan alma olayları vardır. Bunu beraberinde harmanlamak vardır. İşte burada yeterince gürse Oradan almak lazım. Bazen bunu seanslara bölmek gerekiyor bir de.
Yani ben şunu çok merak ediyorum. Mesela göğüsten alıp saça ekim yaptığınız vakalar var mı? Böyle bir şey mümkün mü?
Var. Var. Mümkün. Burada çok ilginç bir noktadan bahsedeceğim. Metamorfoz kelimesini belki seyircilerimiz bilmeyebilir ama yani bir canlı organizmanın bir yerden başka bir yere taşıdığınızda şekil ve şey değiştirmesi, huy değiştirme.
Huy değiştirmesi. Evet.
Öyle diyebiliriz değil mi? Metamorfoz o. Onlar da öyle oluyor. Yani buradaki taşıdığımız kıllar, ben bunu şahsen kendi hastalarımda da gözlemledim. Tabii bunu hepsini öyle de yapmıyoruz. Mutlaka bunu harmanlayıp bir harmoni elde etmeye çalışıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Fakat birkaç sene sonra çok ilginçtir. Onlar metamorfoza uğruyor. Yani değişiyor yapısı. Biraz buraya benzemeye başlıyor. Demek ki insan vücudunda bir de coğrafya çok önemli. Yani aynı doku farklı yere taşıdığınızda farklı bir davranış sergileyebiliyor. Bu da bir gerçek ve bu gerçekten de yararlanabiliyor.
Yararlanabiliyoruz. Peki şu var, diyelim 4000 kök ektiniz. Mesela bazı kişilerde iyi sonuç alınmıyor. Yani bakıyorsunuz 4000 ekmiş ama sanki 2000 tane kök aktif.
Evet, doğru.
Diğerleri değil. Yani bunu etkileyen faktör, yani bu ekimle alakalı bir sıkıntı var yoksa ekim yapıldıktan sonra yapılması gereken farklı tedavi ve kontroller mi var? Nelere dikkat etsin insanlar?
Şimdi ekim çok önemli. Çünkü ne dedik? Zaten elinizde belli sayıda kök var. Bunu ne kadar akıllı bir şekilde dağıtırsanız o kadar güzel bir kamuflaj elde edersiniz. O kadar güzel bir model elde edersiniz. Bunu ne kadar hor kullanırsanız ve yanlış dağılım yaparsanız o zaman sonuç tabii daha kötü olur. Bu bir. Açtığınız kanalların yönü, açısı çok önemli. Yerleştirdiğiniz köklerin yönü, açısı. Çünkü her yerde farklı. Ama zaten şu anda hekimler bunu yalayıp yutmuşlar.
Evet.
Yani çok profesyoneller Türkiye'dekiler. Gerçekten. Yani ve bunu çoğunlukla söyleyebilirim. Artık biliyor nasıl açılacağını, önde nasıl açılır, arkada nasıl açılır. Çünkü biliyorsunuz tıpta da şöyle bir şey var. Bir işi çok yapmaya başlarsanız orada ustalık meydana geliyor.
Tabii. Yani learning curve dediğimiz olay var.
Evet, öğrenme eğrisi değil mi?
Yani evet, öğrenme eğrisi.
Gerçekten ustalık haline gelmiş artık ekipler. Bir de o kişinin, hastanın da alışkanlıkları. Yani o sağlık karnesi var ya, o kadar önemli ki saç ekimde. Mesela ben sigara içenlerine gerçekten kötü oluyor. Bunu gözle, yani hiç kaçınılmaz.
Kötü oluyor.
Kötü oluyor. Çünkü neden? Siz esasında saç ekimi dediğimizde temel bir plastik cerrahi ameliyatıdır. Greft dediğimiz. Greft ne demek? Bir yerden bir dokuyu alıyorsunuz ve damarından arındırıyorsunuz. Tekrar başka bir yere taşıyorsunuz ve orada köprülenmeyi bekliyorsunuz. Damarlanma oraya gelecek, onu tekrar besleyecek ve orada tutunacak.
Evet.
Eğer ki sigara bu damarlanmayı kötüleştiriyor ise veya sınırlandırıyor ise o zaman şunu bekleyebiliriz. Oradaki tutunma oranı düşecektir illaki. Ve gerçekten de öyle oluyor. Kötü yaşam, Sağlıksız deri yapısı.
Yani cildi kuru olanlarda, hastalıklı olanlarda daha sıkıntı.
Mesela onlarda saç ekimi yapılmaması gerekiyor. Veya o tedavi edip de sonra yapılması gerekiyor. Bir de bazı şeyler var. Önemli noktalar. Mesela şok loss diye bir şey var. Eğer hormon tedavisi altındaysa birden kaybedebiliyor hepsini. Tüm bu faktörleri göze alarak yapmak gerekiyor. Ama bence temelde sağlık karnesi. Çünkü saç ekimin temelde zaten bir dediğimiz gibi greft cerrahisi ve greft cerrahisinde beslenme çok önemli. Ve damar yapısı vesaire.
Beslenme önemli. Peki mesela bu beslenme önemli dedik. Yani o köklerin oraya tutunması için işte yapılan bazı şeyler var işte. Yok PRP'dir, mezoterapidir, işte vitamin uygulamaları vesaire.
Evet.
Bunlar gerçekten faydalı mı? Mutlaka herkese yapılması gerekiyor mu?
Şimdi bazıları şamanizm olabilir. Ama bazıları artık kanıtlanmış. Bilimsel olarak kanıtlanan işlemler başımın üzerinde gözü var.
Evet.
Mesela PRP artık bilimsel olarak kanıtlanmış. Tabii şimdi şöyle, biz hekimler de bazı hatalarımız var. Mesela hep ön yargıyla yaklaşıyoruz bazı şeylere. Ön yargıyla yaklaşmayacaksınız ama mutlaka kanıta dayalı tıpla olmalı. Ve onun işlevi, yani tedavi şemasına girmesi için o aşamalardan geçirilmeli. PRP artık karneyi geçti. Yani karnesini geçirdi.
Geçtim.
Şey var mesela, mikro iğnelendirme var. Yani bu dermaroller dediğimiz. Mesela mikro iğneleme, onunla ilgili çok güzel çalışmalar yapıldı ve gerçekten anlamlı oldu, gösterildi.
Hı hı.
O yüzden ona da artık inanıyoruz. Ve dolayısıyla bu tip girişimler, hani mezoterapinin vitaminlerin kendisini, hani bana sorarsan ben çok bir çalışma bulmadım ama orada da iğneleme yapıldığı için esas bence oradaki iğneleme söz konusu, katkısı oluyor.
Evet, belki katkısı vardır.
Baktığınızda şöyle, yani şapkadan tavşan çıkarmıyor. Fakat yine dediğim gibi yardımcı oluyor. Çünkü her saç kökünün bir yaşam döngüsü var. Önce doğuyor, tomurcuklanıyor, sonra sabit bir evreye giriyor. Ondan sonra uzamalar oluyor. Ölenler zaten o dediğimiz ön tarafta.
Evet.
Arkadakiler ölmediği için o döngünün içerisinde devam ediyor. Yani tekrardan ölüyor, tekrardan tomurcuklanıyor, tekrardan uzuyor. Zaten bizde saç dökülmesi de ondan, yani doğal saç dökülmesinden bahsediyorum. Hani kelliye yol açacak saç dökülmesi. Çünkü bizim saçlar da değişim içerisinde, o döngü içerisinde. O döngü, o balans, o denge şayet uzama lehine ise o zaman gür görünüyor saçlarınız. Ölme lehine ise, dökülme lehine ise o zaman seyrelişiyor.
Az seyrelmiş oluyor.
İşte orada çok etkili o dediğimiz olaylar.
Evet. Peki yöntemde bir gelişme var mı? Yoksa ilk baştaki yöntem aynı şekilde uygun. Çünkü şöyle bir şeyler görüyoruz yani yeni yöntem, yeni yöntem, artık işte saçlarınızı kesmiyoruz, saçlı halde yapıyoruz vesaire. Yani uygulanan aslında temel yöntem kanal açıp diğer Saç köklerini alıp yerleştirmek değil mi? Yani bu yöntem, yeni yöntemler, evet, yeni yöntemlerden kasıt nedir?
Samimi bir cevap istiyorsunuz. Samimi bir cevap. Şimdi yeni yöntemleri sırasıyla sayıyorum. İşte kanalı safirle açmak, makineyle açmak, kökleri robotla almak, robotla bir daha onun bir ötesi yerleştirmek. Robot da New York'ta geliştirildi bir klinikte. Tamam, hepsinin kendine göre ama inanın ki hiçbiri şeyin yerini tutmuyor. Klasik yöntem. Yani şu andaki mevcut Türkiye'deki, yani daha doğrusu ekibin o hünerli elleri var ya, bence en önemlisi. Öyle yapacak bir şey yok. Yani robot da olmuyor. Çünkü çok gereksiz yere çok uzatıyor süreyi ve elde edilen kalite emin olun elle alınandan çok daha iyi değil. O zaman kar yarar hesabı yaptığınızda
Yani manuel yaklaşım, elle yapılan yaklaşım
gerçekten çok daha iyi. Burada esasında saç ekiminin başarısı doğru hastayı seçmek, doğru planlama yapmak. Ne dedik? Çünkü biz ona bir yeni model vaat ediyoruz.
model vaat
Kelliği tedavi etmiyoruz. Tavşanı şapkadan çıkarmıyoruz. Yeni saçı türetmiyoruz. Öyle bir şey yapan zaten öbür ödülünü kesin alır diye düşünüyorum. Onun ötesinde bir de hastanın buna iyi uyum sağlaması ve en nihayetinde zaten başarı elde ediliyor.
ediliyor.
Dolayısıyla klasik yöntemin, klasikten de bahsettiğimiz şu, esasında temelde iki yöntem vardı. Hani dedim ya 1948'de Japonlar.
Evet.
FUT diye bir yöntem var. Buna şöyle açıklayayım. Foliküler zaten şey demek, saç kökü.
Saç kökü demek.
Unit transplantation. Eskiden şerit şeklinde alınırdı. Bunu FUT denirdi.
Evet.
FUT denirdi. Ondan sonra onlar böyle bölünürdü. Bıçakla tabiri caizse.
Evet.
Ünit yani birimler haline getirildi ve ekilirdi. Fakat artık o tedaviden kalktı, terk edildi.
Terk edildi.
Çok anlamlı olmadı. Artı orada iz kalıyor vesaire vesaire. Şu anda FUE dedikleri foliküler aynı kelime. Unit aynısı. Transplantation yerine extraction. Extraction demek çıkarmak ama tek olarak çıkarmak.
Evet. Çek. Evet.
İşte bu şey dedikleri biliyorsunuz pump biyopsi diye bir şey var. Hani böyle delip çıkarma oluyor.
Evet. Alıp çıkın.
Aynı o yöntemle. Zaten çok düşük devirde çalışan bir motor var. Onun üzerinde de bıçak var. Onunla alıp çıkarıyorsunuz. Kanal açmada açıkçası bir sürü hayli yöntem var. İşte kalem yöntemiyle ekmek, işte bu safir dedikleri yeni bıçak çıkmış, kanalı açmak. Ama bence klasik yöntemle açılanlar en iyisi.
Tabii de şu var. Kanal açma yönteminde aslında oluşturduğunuz saç modeli de önemli. Yani saçı hangi tarafa taranacak, ne olacak, edilecek.
Bence o daha önemli.
Yani ona göre kanal açmak lazım aslında.
Kesinlikle. Yoksa kanal açılması, ha onu Şeyle açmışsınız, robotla açmışsınız, ha şeyle açmışsınız.
Robot da açmışsın.
Robotta da zaten planlamayı da siz veriyorsunuz. Robot kendini keşfetmiyor. Hani insanlar yanlış anlamasın.
Keşfetmiyor.
O robot değil esasında. O bir akıllı kol gibi düşünelim. Çünkü insan, yani hekim yine kendisi veya teknisyen kendisi planlıyor.
Tabii bunu önceki programlarda da söyledim. Hani robotik cerrahi deyince insanlar hep öyle algılıyor. Robot yapıyor.
Evet.
Aslında o robotu idare eden orada bir insan var yani. Yine hüner var orada yani bakıldığında.
Yani akıllı kol diyebiliriz.
Evet. Evet.
Akıllı kol esasında.
Evet.
Burada da öyle. Dolayısıyla esasında şu anda en iyisi yine manuel ve planlama.
Manuel.
Doğru planlama.
Doğru planlama. Peki günübirlik bir işlem dedik. Diyelim ben cumartesi günü hafta sonu tatili bu işlemi yaptım. Pazartesi günü işbaşı yapabilir miyim?
Evet, çünkü şu anda zaten bu kadar popüler olmasının da sebebi bu. Ve yurt dışından gelen hastaların %99'u 3 günlük geliyor. Geliyor, saç ekimi yapılıyor. Ertesi gün kontrol ediliyor. Son gün yıkaması yapılıyor ve öğretiliyor. Eline tedavi şeması veriliyor.
Evet.
Bir takım ilaçlar veriliyor, losyonu veriliyor, şampunu veriliyor ve uçağa atlayıp evine gidiyor.
Peki iyileşme süreci ne kadar sürüyor? Yaklaşık olarak.
Şimdi burada bir çok önemli bir nüans var. Bunu hep bildirmek de lazım. Hazır bu sefer depresyona giriyor.
Evet.
Şimdi dedik ya her kılın bir saç döngüsü var. Şimdi siz bunu çıkarttığınızda, ektiğinizde yine sıfırdan başlıyor. Dolayısıyla bir dökülüyor.
Dökülüyor. Evet.
O dökülme evresi ilk 3 ay içerisinde oluyor. Döküldükten sonra tekrardan tomurcuklanma başlıyor. Esasında sonucun istikrarlı bir şekilde artık bu tamam demek için bence bir senenin oturması gerekiyor.
Bir sene.
Evet. Ha, bunun yanı sıra işte PRP enjeksiyonları yapabilirsiniz. İşte dermal uygulamaları yapabilirsiniz. Şimdi kök hücre meselesi. Bunlar hepsi esasında destekleyici tedavilerdir. Ve burada dediğim gibi tavşanı şapkadan çıkarmıyor. Ancak şunu yapıyor. O döngüyü kısaltıyor. Tomurcuklanmayı hızlandırıyor. Doğrudur. Oradaki damarlanmayı artırarak tutunmayı artırıyor. Hani bahsettik ya, damarlanma çok önemli. Bu takım işlemlerde yardımcı olduğu için mutlaka etkisi vardır. Ama esas buradaki temelde oradaki o kıl köklerinin tutulması.
Peki hocam şöyle bir soru sorayım o zaman. Diyelim farz edin ben Balkanlarda oturuyorum, yabancı biriyim. Kalktım Türkiye'ye geldim. 3 günlük ziyaret, bu işi yapacağım. 5000 kök ektireceğim. Yaklaşık maliyeti ne kadar oluyor bu işin?
O kadar değişken ki. O kadar değişken ki.
Yani ortalama olarak mesela 5000 euro, 8000 euro vesaire.
Orada gerçekten serbest piyasa işliyor. Şu anda 2500 euro diyebiliyorum ortalama. Ortalama fiyatı.
2500 euro. Evet.
Ama şöyle söyleyeyim. Ve bunu ben tebrik ediyorum. Şimdi bazı hekimlerimiz var. Kendisi yapıyor bu işi. Yani ekiple yapmıyor. Birebir kendisi yapıyor. O zaman fiyatlar çok daha yüksek.
Evet.
Bu 8000 bandına hatta 20.000 euro bandına çıkabiliyor.
Ve şu anda şunu da söyleyeyim. Eksen değişti Türkiye'de. Şu anda bizim en popüler çekim odağımız İspanya ve İtalya. Çok enteresan. Fakat ciddi bir pazar var. Hatta ve hatta ben bir merkezde şöyle duydum. Güney Amerika'dan bile şu anda çekim merkezi. Çünkü Türkiye artık bir marka oldu. Bu kolay değil bunu. Bunu oluşturduktan sonra bir hayli insan ekmek yiyor.
Peki.
Bu da güzel bir şey esasında.
Güzel bir şey.
Evet.
Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Yani sonuçta ben kardiyoloğum, işte belli bir eğitim aldım. Plastik cerrahi için çok uzun bir eğitim aldınız, ettiniz. Ama saç ekme konusunda çok kimse saç ekebiliyor. Bakıyorsunuz hekim olmayanlar da bazen bu saç ekimi işine girmiş olabiliyor.
Doğru.
Yani Türkiye'de buna yönelik bir sertifikasyon, eğitim var mı? Ya da ben saç ekim işine gireceğim diyen herkes bu işin içine girebiliyor mu? Nasıl bir ayrım yapmak lazım?
Bu çok güzel bir soru. Şimdi esasında dünyada yok bir standart maalesef.
Dünyada yok.
<clears throat> Yani şu anda İngiltere'de bile hekim olmayan birçok kişi gidip sertifika alıp, ruhsat alıp saç ekimi yapabiliyor. Onu da söyleyeyim bir kere. Yani sadece Türkiye'ye suç vermeyelim.
Evet.
Amerika'da da öyle. Fakat şöyle bir şey var. Şu anda bazı regülasyonlar... Ha bu arada bir kardiyolog da saç ekimci olabilir.
Evet.
Amerika'da olabiliyor.
Ya Türkiye'de de olabiliyor yani.
İngiltere'de olabiliyor. Türkiye'de zaten olabiliyor.
Olabiliyor. Aynen.
Ama orada da olabiliyorsun.
Olabiliyor.
Bence burada, bence de olabilir. Ben sakınca görmüyorum. Bence burada hekim olması önemli bence. Veya en azından ekibi yöneten, denetimi yapan. Çünkü bu işin denetimi daha önemli bence. <coughs> Affedersiniz. Ve işi yani düzgün çerçevede yapılmasını sağlayan hekimin olması başta çok önemli. Ama var esasında şu anda sertifikasyonlar var. Bizim derneğimiz çok buna eğiliyor. Çok da eğitim programları yaptı. Fakat şimdi kendi alanımıza bunu kısıtlamak da bence çok da anlamlı değil.
Tabii. Değil.
Çünkü dermatolog da bence bunu yapabilir. İşte bir pratisyen hekim de eğer buna kendisi adamışsa, çünkü genel bir tababet bilgisi olmasa o hastayı güvende sağlayabiliyorsa, hani ben şey taraftarı değilim. Yani ben fanatik değilim.
Yok, yok, yok değil.
Hani bu cerrahi işlemdir.
O zaman hocam şunu söylemek daha belki mantıklı olur.
Evet.
Hani her iş kendisini, sonuçta iş iyi yapılmışsa kendisini gösterir.
Doğru.
O zaman hani saç ekimi yapılan kişilerdeki hasta hikayelerine bakmak lazım. Sonuçlara bakmak lazım.
Kesinlikle.
Yani sonuçta bir kliniğin sonuçları gayet iyiyse, yani yaptıranlar memnunsa, mutluysa o zaman orada o iş doğru bir şekilde yapılıyordur.
Güzel. Doğru. Ve etik çerçevede yapılıyorsa bence bunda hiçbir sıkıntı yoktur.
Evet. Evet.
Ben ona karşı değilim. Yani orada fanatizm yapmaya gerek yok.
<laughs> Evet.
Bir de şey bir işlem yani çok popüler ve ben size söyleyeyim, bizim plastik cerrahi sayısı inanın ki yetmez onu karşılamaya.
Tabii.
Yani talep çok, o talebi karşılayacak arz yok bizde. Ve dolayısıyla ister istemez zaten onu kendini oluşturuyor. Dinamikler.
Peki son olarak da şunu öğrenmek istiyorum. Bu ekim olayında En önemli evre hangisi? Planlama mı, kanal açma mı, yerleştirme mi? Yani şu belirleyici oluyor dediğiniz bir aşama var mı?
Kesinlikle. Şimdi hepsi önemli ama bence planlama en önemlisi.
Var.
Çünkü neden?
Planlama en önemlisi.
Yeni bir saç modeli vaat ediyoruz. Bir kellik tedavisi değildir. Eğer planlamayı yanlış yaparsanız inanın ki sonuç hastayı mutlu etme. Ve sonuç itibariyle biz hastayı eğer mutlu ediyorsak, mutlu etmek istiyorsak <laughs> o zaman planlamayı doğru yapmamız gerekiyor.
Evet. Peki diyelim bir yerde hasta ekim yaptırdı, planlama yanlış yapılmış. Kişinin tekrar şansı var mı? İkinci, üçüncü seanslar yapılabiliyor.
Başımıza geldi, öyle hastalar geldi. Var. Eğer ki donör alanında bir yeterince sayı varsa mutlaka şansı var. Yeter ki donör alanında, yani verici alanında yeterince kök olması.
Hı hı. O, evet.
Evet, o şansı var.
Yani her zaman için bir B planı var.
B planı var.
Onu
Esasında bu işlemin de güzel tarafı da o. Tabii çok fahiş bir hata yapılmamışsa ama artık günümüzde ben bakıyorum birçok merkezde esasında az çok iyi bir iş çıkıyor.
yapılıyor.
Zaten çıkmasa da hasta gelmez. Hastaları da olmaz. Ama benim sadece bir şey vurguluyorum. Ben gerçekten bu işlemin bir ameliyathane şartında olmasını tavsiye ediyorum.
Olmasın.
Evet.
Peki hocam, son olarak ben size bir soru sorayım size. Ben kendime de soruyorum bunu. Sonuçta biz saçlarımız eksilmiş durumda. Yani bakıldığında siz saç ekimini mi tercih ederdiniz? Yoksa şu anda protez konusunda da bayağı bir gelişmeler var. Onu mu tercih edersiniz yoksa doğal haliniz mi tercih edersiniz?
Doğrudur.
<laughs>
Şimdi burada gelgit içerisindeyim. Ama faktörler de çok önemli.
Evet.
Şimdi hanım ektir diyor valla. Gerçi zaman yok, benim zaman da yok.
Evet.
Gerçekten zaman sıkıntısı var.
Yani şundan soruyorum. Bu işi yapan kişiler genelde saç konusunda eksikleri varsa da ektirmiş oluyorlar. Çünkü onu pazarlıyorlar. Genelde öyle oluyor. Onun için <laughs> özellikle de sormak istedim.
Şöyle söyleyeyim. Mesela benimle birlikte sağ kolum olan, benimle çalışan Cüneyt Bey. İşte zamanında da saç ekim çok yapmış. O mesela yaptırmış. Ama tabii o şeye de önem veriyor mesela görüntüsüne. Gerçi ben de seviyorum yani güzel kıyafet giyeyim, görüntüm iyi olsun. İşte kilo vermeye çabalıyorum. İşte hafif biraz atletik görünelim diyoruz ama bence erkek için saç önemli ya.
Önemli.
Evet ama şöyle de bir şey var. Bazılarına gerçekten kellik yakışıyor. Bir de o var.
O var.
Dolayısıyla eğer mutluysa yani sonuçta o saç modeline ihtiyacı yoksa yeni saç modeline o zaman bence gerekli değildir.
Evet. Ha, tabii. Yani şu var. Kişi de bir bununla ilgili bir eksiklik kendisinde hissediyorsa, mutsuzluk varsa tabii düşünebilir.
Bence yaptırabilir tabii ama mesela bence size yakışıyor. Ben öyle seviyorum sizi. Hep böyle gördüm, hep böyle sevdim.
Demek ki uzun süredir bu şekildeyiz.
Evet.
<laughs>
Yani son zamanlardan daha sonra ama bence yakışıyor size.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik.
Sağ olun, var olun.
Ben programımızın sonunda bizim yeni çıkan bir kitabımız var.
Aa,
Kolesterol yalan mı gerçek mi size takdim etmek istiyorum.
ellerinize sağlık.
Kolesterolle ilgili günlük yaşantımızın kolesterol üzerindeki etkileriyle ilgili bir, evet, Türkiye'de bayağı bir sıkıntıydı.
Bence bu çok önemli bir soru.
Biz de buna yönelik bir, özellikle okuyucuya yönelik aktüel bir şey hazırlamış olduk. Yani hazırladığımız kitap, hep de söylüyorum, bu tıp fakültelerinde vesaire okutulacak bir, onlar için o kadar derin bilimsel şeylere girmedik.
Ellerinize sağlık.
Niye? Çünkü izleyenlerin buna ihtiyacı yok. İzleyenlerin basit bir şekilde anlatıma ihtiyaçları var. Biz de o şekilde anlattık.
Doğru. Elinize sağlık.
Teşekkür.
Yüreğinize sağlık. Ben bunu zevkle bir uçak yolculuğunda okuyacağım.
Evet hocam, program sonunda saç ekimi için izleyenlere vereceğiniz bir mesaj.
Saç ekimi kellik tedavisi değildir. Esasında vaat edilen bir yeni saç modelidir. Eğer ki siz yeni bir model istiyorsunuz, yaşamınıza bir renk katmak istiyorsunuz, bu yönüyle o zaman saç ektirebilirsiniz. Ama saç ekimi bir kellik tedavisi değildir. Vurgulayacağım en önemli nokta o. Teşekkür ederim.
<laughs> Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Var olun, sağ olun, var olun.
Evet, bugün de programın sonuna geldik. Bugün önemli bir konu başlığını konuştuk. Saç ekimini konuştuk. Saç ekimi kimlere yapılmalı? Basit olarak basamaklarından bahsettik. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Veli Karaaltın, kendisi plastik cerrahi uzmanı. Aynı zamanda saç ekimiyle de ilgilenen bir hekimdi. Bu programın tekrarını YouTube kanalımız olan Dr. Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Sonraki programlarda soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Bize sosyal medya hesaplarımızdan ve web sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Sağlık Karnesi'nde tekrar görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.
Şıklık ve zarafetin markası Jeremy, Profesör Doktor Ahmet Karabulut'la Sağlık Karnesi'ni sundu.